Arkadaşlar merhabalar, sizden gelen istek üzerine INVEO hissesinin teknik analizini yapacağım. INVEO ile ilgili öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar, teknik analize başlamadan önce. Ee, bazen takipçilerimden mesajlar ve yorumlar geliyor. Ee, yani aradan bir hafta geçmiş, bir hafta geçtiğinde biliyorlar ya da hissenin iki hafta önce analizini yapıldığında biliyorlar. Ama hocam bir iki hafta geçti tekrar analiz yapar mısınız diyor, soruyorlar. Ee, baktığım zaman arkadaşlar hisseyle ilgili hiçbir değişiklik yok. Ee, bu bana şunu gösteriyor arkadaşlar, sizin böyle sabır eşiğiniz gerçekten, sizin demiyorum ama çoğu takipçimin diyeyim arkadaşlar, yani bir kısmının diyeyim en azından. Ee, sabır eşikleri çok düşük arkadaşlar. Yani sabretme olayı biraz az. Ee, şimdi bazı hisseler vardır ki arkadaşlar iyi yerden alırsınız, sabredersiniz ve iyi karda kazanırsınız. Yani e, bir hissede arkadaşlar bir iki haftada fazla bir farklılık olmaz. Ha, şöyle olur, hisse taban taban gider, taban taban gider. O zaman farklıdır, e, inceleme gerekir. Ancak e, hisselere baktığım zaman öyle bir hareket de yok. O sebepten dolayı da arkadaşlar e, sabredin. Bakın mesela alırken de sabredin, satarken de sabredin. Bu hissede de böyledir. Bakın şu an hisse ne yapıyor? Hisse arkadaşlar bakın şu yükseliş var ya, şu yükselişin işte düzeltmesini yapıyor burada. Ya burada düzeltme boyutu nereye kadar gelir? Bir, e, birkaç tane yere kadar getirebilirler arkadaşlar. Yani şuraya kadar getirirler demeyeceğim ama muhtemel getirebileceği noktaları zaten ben çizdim. Yani burada aceleci olmamak lazım. Sabırlı olmak lazım. Bir, ne yapabilir tahta? Bu kanalda, şu kanalda bakın bu kanalı kırıp yukarısında kalmadığı sürece bu hisse hala düzeltmesine devam ediyor demektir. Bu bir. İkincisi, bu şekilde hisse getirilirse aşağı yukarı bakın şu hareketler yaptırılırsa tutabileceği, daha doğrusu destek alabileceği ya da dönebileceği noktalardan bir tanesi arkadaşlar şu çizdiğim bak trend çizgisi var ya, budur. Bunu kırdı, aşağı geldi. İkinci dayanak noktası da buradaki çizgidir arkadaşlar. Bakın şu yatay kanaldaki trend çizgisi var ya, üst kanalı. Evet budur. Bunu da kırdı mı aşağıdaki şu güçlü destekleri var arkadaşlar. Bu aynı zamanda buraya gelmesi ne demektir? Şu demektir arkadaşlar. Hisse için gerçekten iyi alım noktaları demektir. Hadi buraya kadar getirirler mi onu da bilemiyorum. Bak o da ben, ben pek öngörmüyorum. Endeksle ilgili çok ciddi bir sıkıntı olmazsa bu altlara kadar getireceklerini pek öngörmüyorum ama getirirlerse de bu hisse için iyi bir alım fırsatı. Niye iyi bir alım fırsatı arkadaşlar onu da söyleyeyim. Bakın hissenin e, kanal aralığı geniş arkadaşlar. Yani bekleyip sabredene bu hisse e, getirisi olan bir hisse. Böyle hani yıllarca e, bekletip sizi böyle üzecek bir hisse de değil. Yani yatırım amaçlı kullanabilecek tarzda hisselerden bir tanesi. Sadece şu alt kanalla üst kanal arasındaki fark arkadaşlar beş kat. Evet beş katlık bir potansiyel var. Yani alt kanaldan alan bir e, takipçimin parasını beşe katlama potansiyeli barındırıyor bu hissede. Böyle bir potansiyel var. Ancak peki sabredip yani düzeltmesini bekleyip sabredip aşağıdan alanlar için örnek veriyorum hisse ne yaptı? Buralardan bir düzeltmeyi e, tamamladı ve yukarı artık yönünü belli etti. Ya da alt kanala getirdiler. Yani getirebilirler mi? Getirirler arkadaşlar. Endeksin durumuna bakmak lazım. Getirdiler. Siz sabrettiniz. Satarken sabrettiğiniz gibi alırken de sabrettiniz. Hani beklemek lazım, incelemek lazım.
O zaman hisse arkadaşlar on altı on yedi katlık bir potansiyel barındırıyor. on altı on yedi kat, bakın buradan almakla hisseyi buradan almak arasında o kadar büyük fark var ki bir, on yedi kat fazla, on yedi kat potansiyeli barındırıyor. İki, daha fazla not alma imkanı sahipsiniz arkadaşlar. Şimdi elinizdeki parayla yüz on yedi liradan e, ne kadar lot alabilirsiniz? Ya da aynı paraya hisse gelmiş elli liraya iki kat fazla not alırsınız. İşin gerçeği budur. Tam iki kat fazla. Artı on yedi kat da yükselme potansiyeli var. Hatta bekleyin arkadaşlar. Yani o bana bir iki haftalık hisse soran arkadaşlar için ben o kadar sabır göstereceklerini tahmin etmiyorum. ikiye katladığı zaman hemen hisseyi satarlar. Halbuki hissenin on yediye katlama potansiyeli var. Sabreden için tabii o potansiyel. Ha, siz on yediyi beklemezsiniz, onu beklersiniz. sekizi beklersiniz, dokuzu beklersin. O olabilir. İşte bu hisse de böyle bir hisse arkadaşlar. Potansiyel barındıran bir hisse, iyi bir hisse. Endeks koşulları düzelirse hissede güzel hedefleri de var. Ancak şu an için e, ilk defa hisseyi almayı düşünen takipçilerim için tabii alım satım kararı tamamen size aittir. Bu benim kişisel görüşlerim içerir. E, düzeltmesini beklemekte fayda var arkadaşlar. Hani düzeltip yatıp yataya sarıyor ya. O noktayı beklemekte fayda var. E, işte düzeltme yapabileceği noktalar, potansiyel inebileceği noktalar zaten ben çizdim. Sizde de takip etmek kalıyor. Başka bir şey değil ama ben bunu sürekli takip edemem. Eğer gene sorarsanız şu alt kanala arkadaşlar özellikle soruyorum, e, söylüyorum bakın alt kanala girerse şu alt kanal var ya, gerekirse bana hocam bir daha hatırlatın, bakın sizin dediğiniz alt kanala girdi bir daha inceler misiniz deyin. Gerekirse tekrardan inceleme yaparız bu hisseyi. Ama hissede arkadaşlar potansiyeli var. E, güzel hedefleri var. Söyleyeyim yani böyle bir hisse. Bunları dedikten sonra destek ve direnç noktalarını verelim. Hisse ile ilgili analizi tamamlayalım. Bizim diğer kanallardan biraz farkımız olsun ya. Böyle ufak destek ve dirençleri hemen yukarısındakileri vermeyeceğim. Ben size muhtemel gördüğüm potansiyelleri de vereyim, paylaşayım. Ee, biz farklı bir kanal olalım. Çünkü ben takipçilerime kazanmasını istiyorum ama e, maalesef ki sabır olayı çoğu takipçimde yok. Zaten izleme potansiyeli de baktığım zaman çok fazla değil. O yüzden dolayı da böyle güzel bilgileri de paylaşsam da çok önemli değil. Aramızda kalıyor arkadaşlar. Sıkıntı yok. Siz yeter ki alıp e, sabretmesini bilin. Ciddi potansiyeller kazandıktan sonra bana mesaj atarsınız arkadaşlar. Yani paranızı üçe, beşe, yediye katladıktan sonra tabii bu hemen gerçekleşecek bir süreç değil. üç ay, beş ay, altı ay, yedi ay, sekiz ay, bir yıl, iki yıl olabilir. E, aklınızda bulunsun. Böyle potansiyeller kazandığınız zaman bana mesaj atarsınız. Hocam bak şöyle şöyle yaptın. E, gerçekten dediğinize uydum ben. E, tavsiyenize e, göre davrandım ve gerçekten iyi kazandım diyen takipçilerim inşallah yıllar sonra e, bu mesajlar görebilirim diye tahmin ediyorum. Hisseyle ilgili şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Birazcık daha büyüttükten sonra şöyle yapalım. Kendimi de şöyle aşağı çekeyim. Ee, INVEO hissesiyle ilgili öncelikle yukarıda hemen arkadaşlar kırması gereken bir direnci var. yüzde on altılık bir e, mesafede. O da arkadaşlar nedir? yüz otuz yüz otuz sekiz diyelim arkadaşlar buraya. yüz otuz sekiz. Yani o küsuratlı rakamları vermeyelim çünkü e, o rakamlar zamana göre değişecektir arkadaşlar. Hani birçok videomda söylüyorum ya, yavaş yavaş gelmesine ya da hızlı gelmesine bağlı olarak bu rakam değişir. Mesela ben yukarıdaki hedefi versem bu uzun vadeli bir hedeftir arkadaşlar. Çok uzun vadeli bir hedeftir. Ya vereyim, benim farkım olsun arkadaşlar. Diğer kanallardan biraz farkımız olsun ya. Ben onu da vereyim size. Ha, şu an hissenin yönü aşağıda bakın arkadaşlar. Altını tekrar çiziyorum. Şu an yukarı değil aşağıya bakacaksınız. Aşağıda geleceği ciddi potansiyelli yerleri de var. Tekrardan hatırlatıyorum ama e, gene de bu potansiyeli sizin için vereyim. altı yüz olur mu lan? Olur mu? Olur. Geleceği süreye bağlı olarak altı yüz olmasa da beş yüz olur arkadaşlar. Evet, beş yüz altı yüz rakamlar var ya arkadaşlar. Ben buraya altı yüz yirmi yedi yazacağım. Evet, altı yüz yirmi yedi de yazalım. Olur. Bakın çizgiyi genişlettim, uzattım arkadaşlar. Yıllara göre ne kadarlık gün, iki yüz günlük mesafe bıraktım. iki yüz günlük mesafede e, o rakamlara değiyor. Yani altı yüzlü rakamlara değiyor. Şimdi gelelim buraya. Aşağıda hemen bir desteği var arkadaşlar. Bu destek aralığında aşağı yukarı hareket edecektir hisse. Aşağı şu aşağı yukarı bu şekilde hareketlerini tamamlayacaktır. Yani bu şekilde aşağı getirebilirler ama o uzun vadeli. Az önceki verdiğim hedef e, trendinin yukarısındaki yerleri uzun vadeli. Aşağıda yüzde onu var arkadaşlar. O da yüz beş. Bakın şimdi yüz beş dedim ya arkadaşlar. Bakın hisse ne yapabilir? Altı vermeden önce. Şöyle şöyle yavaş aynı bu şekilde getirip e, yüz beş noktasında değil de bakın daha aşağılarda şurada vereceğim noktada değil de bu yukarıda da temas edebilir. Bu trend çizgisine hiç önemi yok. Yani doksan dörtte de temas edebilir. seksen de arkadaşlar seksende de temas edebilir. Ona bakmak lazım işte. Ya ama seksen ile doksan dört aynı çizgi üzerindedir arkadaşlar. Ama işte zamana göre gelmesine göre bağlı olarak bu değişiklik gösterir. Hızlı gelmeyecektir muhtemelen size. Yavaş gelecektir. Zamana göre değişiklik gösterir. Yani e, ben de hemen altını demeyeyim ama şöyle bir arkadaşlar şuralarda falan diyebilir muhtemelen ya. seksen dörtlü seksen beşli rakamlardayım aşağısına. Orayı kırması halinde hangi rakamları seksen, seksen iki, seksen beşi zaten verdim arkadaşlar. Bir de seksen ikisi var. Bu da önemli. Çünkü öyle hisse hızlı hızlı gelen bir hisse değil. Şu an için öyle gelmeyecektir en azından. Aşağıda ne var? Bu da önemli bir destek arkadaşlar ya. Tutabileceği önemli bir desteklerden bir tanesi de burası. Nedir? yetmiş bir var. Siz özellikle bunu hisseyi bana bir daha sorun arkadaşlar. Gerekirse bu hisseyi ben de değerlendiririm. ellisi var. Şöyle ki e, bakın Şu an değil de tabii düzeltmesini yaptıktan sonra. Hisse bu kanalı kırar arkadaşlar. Şu seksenli rakamları var ya, seksenli rakamları kırıp aşağısına inerse mutlaka bana mesaj atın. Gerekirse bir daha inceleyelim, olur mu? Bu hisse için ama e, düzeltmesini tamamlarsa acaba nerede tamamlayacak bakmak lazım. Şu aşağıdaki kanalı güzel kanal arkadaşlar. Bakın şu kanal var ya. Güzel kanal yani. Bu hissenin bu kanalı güzel kanal ama şunu söyleyeyim. Hadi olmaz ama arkadaşlar ihtimalleri konuşuyoruz. Hisse geldi aşağıda kırdı. Bu kanalları da elli elli rakamları da test etti. E, elli rakamları test ettiği zaman arkadaşlar gene hemen e, hisseye böyle al almak değil de o günkü koşullara bakıp bir daha analiz yapılabilir. Eğer kötü varsa, hissenin performansı kötüyse aşağıdaki destekler de beklenebilir. Bakın ya da kademeli alım ya da aşağıdaki destekler de beklenebilir. Çünkü o günkü piyasa koşullarına da bakmak lazım. Ben buraya gelir demiyorum. Belki buraya hiç getirmeden şu yukarıdaki destek e, desteği var arkadaşlar. Bu desteklerden yukarı doğru tekrardan hareket başlayabilir. Buraya getirecek demiyorum ama ihtimal dahilinde gelirse diye konuşuyorum. Evet, bu hisse için e, söylediklerimizi de yazalım arkadaşlar. INVEO hissesi için. Yukarıdaki hedefi, uzun vadeli hedefi arkadaşlar yüz otuz sekizde olan değil de altı yüz yirmi yedili olan. Şuraya hatta uzan yazayım. altı yüz yirmi yedi. Bekleyin arkadaşlar, bu bekleyene sabredene var da. Tabi ama şu an için e, bekleyin arkadaşlar. Şu an hala hisse düzeltme yapıyor bakın. Ben bu rakamı verdim diye hisseyi e, alın demiyorum. Düzeltmesini bekleyin. seksen beşi var. seksen ikisi var. yetmiş bir ve ellisi var. Bunlar hissenin kötü yerleri aslında arkadaşlar. Bu hisse için e, söyleyeceklerim bu kadar. Güzel bir hisse, kötü bir hisse değil ama iyi yerden temin edip, yani iyi yerlerden düzeltmesini bekleyip iyi yerden temin edip bekleyene, e, yatırımcısı için e, güzel karlar bırakabilecek potansiyele sahip olan hisselerden bir tanesi diyebiliriz. Evet arkadaşlar, incelemesi istediğiniz böyle güzel hisseler varsa özellikle sorun ya da desteklerine gelmiş, kötü yerlerine gelmiş, çok düşmüş hisseler varsa sorun. Gerekirse tekrar bir teknik analiz yaparız. Farklı bir hisse analizinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.